Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle TYT mini denememizin ikinci partını çözeceğiz arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşlar hani hocam erken falan diyebilir ama en azından nasıl sorular geliyor ve nasıl çözümler yapabiliyoruz onları görün istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız belki yaz itibariyle TYT'yi bitirmiş olacak. Ona göre de hareket etmiş olacak. Biz de en azından yol göstermeye çalışıyoruz diyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın diyorum. Ve gerçekten güzel sorulara olduğuna inandığım ikinci partımıza gelin birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bize burada bir metin vermiş ve bu metinde öncelikle 2 saat sonra konsantrasyon değeri maksimum 0,375. Arkadaşlar gerçekten 2'yi buraya koyun. Bu söylediği değer çıkıyor. Bir defa bu değerle işimiz yok. Diyor ki ondan sonra da düşmeye başlıyor ve konsantrasyon değeri 0,3'e düşene kadar hastanın herhangi bir şey yemesi ya da içmesine izin verilmemektedir. Yani aslında bize söylediği şey şu. Yani bu 1,5 T bölü T kare artı 4 0,3'e yani 3 bölü 10'a eşit oluncaya kadar herhangi bir şekilde yiyecek içecek verilmeyecekmiş. Biz buradan T'yi bulmaya çalışalım. Şöyle içler dışarı çarpımı yapıyorum. 3 T kare artı 12 10 çarpı 1,5'u da şöyle yazıyorum arkadaşlar. 15 bölü 10 çarpı T, şunlar birbirini götürdü. Yani 3T kare 15T'yi bu tarafa attım. Eksi 15T artı 12 vardı. Burada 0 kaldı. 3'e böldüm. T kare 3'e böldüm. 5T 3'e böldüm. 4. Burada T, T, 4'e 1, eksi 5, eksiye eksi T eşittir 4, T eşittir 1. İkisini de 0 eşitlediğimizde T eksi 4'ten de T eksi 1'den de bunlar geliyor. Şimdi arkadaşlar 2 saat sonra dediği için bu otomatikmen iptal oluyor. Çünkü 2 saatte maksimum ulaşıyor, sonra düşmeye başlıyor. Yani o yüzden bir defa T'nin 4 olması gerektiğini ve artık yeme içme için yani 4 saat geçmesi gerektiğini gönül rahatlığıyla ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. O yüzden burada hocam ama şıklarda 1 de olsaydı tereddüt yaşar mıydık? Yaşamayız. Çünkü o verdiği bilgide 2 saat sonra maksimuma çıkıyor. Sonra düşmeye başlıyor. Düşmeye başlamadan da ilaç yani o yiyecek içecek herhangi bir şey veremeyeceğimizi o cümle içinden anlamamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar burada E ile ilgili bir şeyler veriyor ama bize buradaki şu 0,3 falan filan ekstra bir şey sağlamayacak. Bize sadece burada bayağı bildiğimiz burada bizden neyi çekmemizi istiyor. Hadi neyi çekmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar neyi çekmek için önce bir defa payda eşitlememiz gerekecek. Burayı şöyle 10'la, burayı da 1 ile, yani E dediğimiz şey şöyle bir şey olacak. 20N ve N kare olacak. Burası da 30. Şöyle içler dışarı çarpımı yaptık. 20N eksi N kare 30 E. Şimdi arkadaşlar şu N kareyi ve eksi 20N'yi bu tarafa atıp bu arkadaşı da bu tarafa atarak şu sağ tarafın en azından acaba bir şeyin tam karesi mi? Arkadaşlar buraya eğer 100 eklerseniz keza buraya da 100 ekleyin. Niye? Çünkü burası n eksi 10'un karesi olacaktır. Ve bu bize gerçekten soru çözümünde yardım edecektir. Aksi takdirde n'yi orada yalnız bırakamayız ve çekemeyiz. Buradan çekmek için her tarafın kökünü alıyorum. Her tarafın kökünü alıyorum. Şunlar şöyle gitti. N eksi 10. Burası da arkadaşlar 100 eksi 30 E. N'yi yalnız bırakacağım? O zaman eksi 10'u öbür tarafa mı atacağım hocam? Tabii ki eksi 10'u artı 10 diye öbür tarafa atacağım. Ve n'nin eşiti nedir dediğinde böyle bir şey görmem lazım. Bir defa 100 eksi 30e, 100 eksi 30e, 100 eksi 30e artı 10. Evet, 100 eksi 30e artı 10 n ifadesini bize verecek arkadaşlar. Burada lütfen yani sorularda bazı bilgilerin aslında genel bir şey olduğunu düşünüp her bilgiyi kullanmayacağınızı anlamanız lazım. Burada bizim 0 ile 3 arasında yani ne gibi bir şey yapacağız ki bayağı bildiğiniz neyi soruyor. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi yukarıda x santimlik x artı 2 taneyi full bir şekilde yerleştirebiliyor. Aşağıda x artı 3 santimlik ama x eksi 2 tane tam yerleştiriyor. Bir de 22 santimlik boşluk kalıyor. Bu ikisi birbirine eşit. Niye? Çünkü bu raflar uzunlukları birbirine eşit imiş. Buradan bir x'i bulmaya çalışalım. X kare ve 2x çarptım x kare çarptım eksi 2x çarptım 3x çarptım eksi 6 artı 22.
X kareye 2x. Burası da x kareye 1x ve 16 yaptı. Şöyle gitti. X'i de bu tarafa atarsam x buradan 16 oldu. Yani arkadaşlar üst tarafta x artı 2 tane koyuyorduk koli. Bu kadar koli. Aşağı tarafta ne koyuyorduk? X eksi 2 tane koli koyuyorduk. X'leri bulduk. Şunları bir koyalım. Demek ki yukarı tarafa 18 koli, aşağı tarafı da şu an için 14 koli koyabiliyoruz. Ama arkadaşlar şurada bir boşluk varmış ve bu boşluk 22 santim. Peki şu x genişlikleri x santim değil mi? O zaman 16 santim olmuyor mu yani? O zaman aşağıya 22 santimse 16 santimlik kolide bir tane daha girebilir gibi düşünüyoruz değil mi? Tabii öyle olmuyor. Yine öyle olacak ama en azından x değil. X artı 3 santim. Yani 19 santim. Sonuçta bir tane daha oraya ne olabilir? Kesinlikle ve kesinlikle girebilir. O yüzden en fazla diye soruyor zaten. Yani 22 santimlik boşluğa bir tane daha koli girebilir mi? Evet. 16 x artı 3 ise o zaman 16 artı 3'ten 19 santim oluyor. 22 santimlik yere girebilir değil mi bir tane daha? Hatta bir tane daha girer. 3 santimde boşluk kalır. Kalsın. Bizim için toplam kaç tane girer koli diyor? 33 olduğunu söylüyoruz ve soruyu da ne yapmış oluyoruz? Bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar önce şu 1 bölülü arkadaşları şöyle 4'ü yukarı atıyorum ve işareti ters çeviriyorum. Yani eksi a'ya artı 1. 1 bölü olduğu için işareti ters çevirip yukarı atıyorum. Eksi a'ya eksi 1. Yine 4 üzeri a aşağıdaydı. Onu yukarı çevirmek için işaret değiştiriyorum. Yani paydadaki bir şeyi yukarı çevirmek istiyorsanız işaret değişikliği yapabilirsiniz. Burayı şöyle yazıyorum. 4 üzeri eksi a'ya 4 üzeri 1. 4 üzeri eksi a'ya 4 üzeri eksi 1. Burası da 4 üzeri eksi a. Şu arkadaşlar ne? Ortak. Ortak dedim, parantez. 4 üzeri 1'den 4. 4 üzeri eksi 1'den de 1 bölü 4 dedim. X ve 4 üzeri eksi a. Her iki tarafta 4 üzeri eksi a'lar var. Sadeleşti. Çarptım. 16 topladım. 17 bölü 4. Burası da x dedik. Demek ki b de burada ne? 17 bölü 4 olmuş oluyor. Arkadaşlar bu tip sorularda paydadaki arkadaşları yukarıya taşıyabilirsiniz. Ama üstlerini zıt işaret yapmak kaydıyla.
Bu arkadaşlar çözeceğimiz bu denemedeki bence en iyi soru. Şimdi şu yukarıyı bir açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin iki katı, ikincinin karesi, eksi 4x, burası 10, x kare, eksi 2x, biri de öbür tarafa attım, 9. Şimdi arkadaşlar şu ifade x kare 4x ve 4'ü temsil ediyor. Yani benim bir şekilde buna ulaşmam lazım. Peki x kare artı 4x'e nasıl ulaşırım? Diyorum ki her tarafa diyorum 6x ilavesi yapayım. Her tarafa, hem o tarafa hem o tarafa. O zaman burası x kare artı 4x oldu değil mi? Evet. Ama yeterli mi? Bence yeterli değil. Sonuçta şu artı 4'ü de elde edelim. Yani x kare artı 4x artı 4. Buraya da 4 ilave edersem 13'e 6x. Yani artık burası x artı 2'nin karesi oldu değil mi? Peki. Burayı da şu 1'i ayırayım. 12 artı 6x yapayım. Niye? Şuraya 6 parantezini alacağım. O da x artı 2 ile bağlantılı gelsin diye. Yani 6 parantezinde x artı 2. Bunu öbür tarafa attım arkadaşlar. X artı 2'nin karesi eksi 1 olsun. Burası da 6 parantezinde x artı 2. Ne yapalım biliyor musunuz? Biz her tarafı x artı 2'ye bölmüş olalım. Her tarafı x artı 2'ye bölmüş olalım. Ve elimizde neler kalıyor? Şu kare şunu götürecek. Elimizde x artı 2 kalacak. 1 bölü x artı 2 olacak. Ve şunlar da giderse 6 olacak. Şimdi bence her tarafın karesini alabiliriz. Niye? Birincinin karesi gelecek. Eksi birinci arkadaşla ikinci arkadaşın çarpımının iki katı gelecek. Artı bir de ikinci arkadaşın neye gelecek? Karesi gelecek. Burası da 36. Şunlar birbirini götürecek. Yani x artı 2'nin karesi ve 1 ve x artı 2'nin karesi. Şurası eksi 2 ile 1'i çarpsam eksi 2, öbür tarafa atarsam artı 2 diye 38 diye bir şey gelecek. Dikkat edin arkadaşlar. Bizden zaten tam olarak onu soruyor. Yani bu tip sorularda arkadaşlar bununla belki birden fazla çözüm yolu da yapmak mümkün. Ama hani bize sorulanla bize verilen arasında bir geçiş sağlamak için her iki taraflara ekleme ve oradan yürü. Mesela buradaki en kritik hamlelerden biri de sonra yaptığım o 6x ve 12 hamlesi. Hani onu da 6 parantezine alıp x artı 2'ye dönmek. Eğer x artı 2'ye dönemeseydim orada herhalde soru sıkıntı olacak. Çünkü 13 gibi bir sayının ne işe yarayacağı sizler için gerçekten bir sıkıntı yaratacak kavram olacaktı.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu tip sorularda ya işte 3 üründen de birer tane alıyor ve A TL ödüyor. Ben o zaman şöyle düşünürüm. İkinci kalite alırsa en ucuzlarını en ucuz olarak ödemiş olur. Yani bu arkadaşları toparlayın. İkinci kalite almış olsun. Topladığınızda arkadaşlar 670. Bir de birinci kalite olanlardan almış olsun. O zaman da en pahalı ödeme şekli olmuş olacak. Burayı da toplarsanız 1190. En ucuz bu, en pahalı bu. O zaman ödediği para da bu arkadaşlar uç sınırlar olmak üzere arasında her türlü şey olabilir. Yani en ucuz 670 TL ödeyebilir. En pahalı 1190 TL ödeyebilir. Arasında da ödeyebilir. Nasıl mesela arasında olur? İşte bunu birinci tip, bunu ikinci kalite, bunu birinci tip yapar. Arasına düşer gibi. Yani ihtimalleri tek tek tabii ki yazmayacağız. Ama burada önemli olan şey şu. En az ne kadar öder? En fazla ne kadar öder? Arasında da para ödeyebilme şansı var mı? Evet var. Burada da aslında tam olarak bize onu soruyor. Zor bir soru bence değil. Yeter ki anlayalım. Arkadaşlar bu ÖSYM'nin sorduğu bir soru tipi. Şöyle yapacağım. Yukarıyı A parantezine alacağım. A10 olması için A9 lazım çarpınca. A9 için A8 lazım. Nokta nokta nokta. A için de onu 1 ile çarpmak lazım. A parantezine aldım burayı. Aşağıda en küçük A üzeri eksi 10 parantezine aldım. Burası 1. A üzeri eksi 9 olması için A ile çarpmak lazım. Niye? Üstleri toplayınca eksi 9 gelsin diye. İşte bu da nokta nokta gidecek. En son A üzeri eksi 1 yapmak için de A üzeri 9 ile çarpmak lazım. Yani burayı böyle tek tek içeriye dağıtın. Bu arkadaşların geldiğini göreceksiniz. Peki. Arkadaşlar şuna dikkat ettiniz mi? Yukarısıyla aşağısı şunlar aynı oldu. A üzeri 1 var. A üzeri eksi 10 var. A üzeri 2x eksi 3 var. Bunu yukarıya eğer taşıdığımızdaki bölme işlemi de yapabilirsiniz. Bundan bunu çıkarmamız gerekir. Bu şekilde. Yani A üzeri 11, A üzeri 2x eksi 3. 11 eşittir 2x eksi 3 olmak zorunda o zaman. O zaman 2x buradan 14 olmak zorunda. Her tarafı 2'ye bölersek de x'in buradan 7 olma gibi bir sonucu çıkıyor ki burada arkadaşlar tamamen aslında yukarıyı en küçüğe göre ortak parantez, aşağıyı en küçüğe göre ortak parantez aldık. Aslında başka da bir şey yapmadık.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mini TYT denememizin ikinci partını çözdüm. Ben gayet çözerken sorulardan zevk aldım. Birkaç tane sorunda çok klas olduğunu söyleyebilirim. Bu mini TYT ve ayt denemelerin bolca çalma listelerinde mevcut arkadaşlar. Oradan lütfen ara ara açın ve kendinizi deneyin. Soru tipi görmek var, hem de aynı zamanda nasıl sorulara yaklaştığımı görmek var. Yani gerçekten size yarar sağlayacağından hiçbir şüphem yok. Bu sınavları gerçek anlamda ciddiye alırsanız bir şeylerin değiştiğini, çözüm mantalitenizin değiştiğini de kesinlikle göreceksiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler vermeyi unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Sizlere başarılar diliyorum. Sizleri başarılı kılmak için de biz de bu videoları çekiyoruz. Bunun karşılığında da işte abone olmanızı ve beğenmenizi bekliyoruz. Onun dışında da hiçbir beklentimiz yok. Onun dışında tek beklentimiz inşallah sınavı kazanmanız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.